Samanlıkta iğne aramak
Oğlum şu işe girsek mi lan?
Bunu izlemedik mi abi?
Var ya şey gibi ya.
Bunu izledik abi.
Bunu izledik ya. Bunu izle.
Abi hatta
Saat önce çıktı.
Aa bu yeni.
2 saat
200 bin lira çıkartıyor ya.
Hayır. Bu video tekrar mı yüklendi? İzledim ben bu videoyu.
Evet, bunu izledik.
Evet abi izledik abi bunu. Taş çıkartıyor 200 bin liralık.
Aynı.
Ulan dallayarak.
Aynı kişiyle yenisini çektiler.
Aynen öyle.
Ha.
O da olabilir.
Muhabbet ne bu işte? Muhabbet ne, taş mı kırıyor?
6000 dolar şu. Hadi.
6000 dolar buldu abi adam.
6000 dolar.
Ya siktir, bütün Burdur'u kazarım.
Oğlum ne gibi biliyor musun? Hani biz böyle kasa açma masa açma seviyoruz. Hoşumuza gidiyor ya. Şimdi burada da böyle
helak etsen ve 6000 dolar.
RNG'si çok yüksek ya bunun. Abi siz gülün o zaman. Siz gülün anasını s**eyim.
Burdur'u helak etsen 6000 dolar.
Aracı maden şeylerimiz var bizim, mermer ocaklarımız var.
Orası bir çocuğu. Mermerin tanesi 6000 dolar mı?
Abi bir bulsam köşeye dönerim amına koyayım. Bana bir tane
Burdur'u kazsan 6000 dolar çıkmaz dedi ya, ben orada koptum.
<laughs> Ben de orada koptum.
Bir şey diyeceğim. Bak şimdi bu böyle RNG bir yanı var ya. Ben gerçekten bunu yapmak istiyorum. Harbiden yapmak istiyorum. Eğlenceli geliyor oğlum bana. Taşı kazacaksın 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 bir şey çıkacak ama anlayan birinin olması.
Benim tanıdıklar var. Tarihi eser falan buluyorlar. Söyleyeyim mi? Sorayım mı nasıl yapılıyor?
Sağ ol.
Aynı zamanda satıyorlar mı Cyber?
Sağ ol.
Cyber'ın bizim burada da bağlantılar var.
Kaçak değildir ya bu olay. İzin alıyorsundur, şey yapıyorsundur herhalde. Ya bir şey bulamazsan.
Öyle mi
Bulamamış olur. Eve dönerim, bir şey bulamam. Orada da kalmam, yatmam ya. Eğlenmiş olurum arkadaşlar.
Kemal toplayalım taşları, yayında açalım onları. Taş açılımı.
Oğlum işte taş açılımı yapacağız yayında diyorum ya.
Kemal sen yorulursun ki sen kazamazsın.
Bir şey değil mi? Yorulmaz bu konuda.
Oğlum bir tane destekleyici bir cümle mi yok amına kodumun yerinde?
Meraklı ya.
Bir şey yapmak istediğim anda herkes yapamazsın ki şunu.
Kemal. Şu arkandan bir tane taş sök Arkandan bir tane taş sök kır.
Böyle olmaz ki. Şöyle olmaz ki. Abi benim ya evimde taş var bak benim evimde.
Tamam sök kır.
Ya sanki sen döşedin o taşı.
İlk taşı ben koydum.
Ha, orospu çocuğu Acar inşaatında çalışıyordu.
Bırak kamerayı bırak. Kahramanmaraş'ta taş kalmamış. Yürü yürü yüklen. Sömürmüşsünüz arkadaşlar. Bizim bagaja girer birer tane alaydınız. Şurada da büyük bir zultanit var gibi.
Ne ballı adamsın arkadaş sen.
Herkese merhaba, ben Orkun. İnanılmaz bir videoyla karşınızdayız. Mustafa abiyle birlikteyiz. Daha önce biliyorsunuz Mustafa abiyle Kahramanmaraş'ta çok değerli taşlar çıkarmıştık abi.
Heh, çekmişlerdi abi, aynen.
Bugün göstereceğiz sizlere. Sonra Osmanlı'da zümrüt yatakları var. Kapatılmış olan yatakların etrafında döküntüler var.
Abinin Instagram'ı çok iyiydi.
Onları çekeceğiz.
Fosil, taş, mineral.
Çöl var ki çok büyük rezervi var. Opaller var. Opalleri
Kazalım abi.
Oğlum bir kepçe kiralayıp girişelim şuraya.
Taşı maşı geçtim.
Oğlum o zaman taşa zarar verirsin mal.
Veririz.
Bak bunların hepsi kil. Buradan sadece kil çıkarıp satsak döndük köşeyi.
Şu gördüğünüz zon orada bir metrelik bir zon.
Aynen olsun.
Şerit.
Bura
İşte bu şeritin
Ben bugün niye herkese ayar oluyorum?
birinin değil mi Kemal? Kemal burası birinin değil mi?
<laughs> Tüm dostlarıma ayar oldum falan bugün. Burası Türkiye topraklarından Halim doğru.
Devletindir bence.
Sen Türkiye şey diyemiyor mu? Kardeşim öyle sağdan soldan taş çıkarıp keyfi satamazsın falan.
Havasına, suyuna, taşına, toprağına bin can feda bir tek.
Bence de yasak olmalı.
Cyber.
içindekiler çöl gülleri.
Heh.
Ha, şu şerit
At diye Cyber dedi o.
Zabıta gelince
De doğru söylüyor.
çölgülü taşı var.
kaçarsan bir şey olmuyor diyor.
Geldik, geldik. Ne var? Bu zultanit mi? Bak, zultanit taşı.
Şimdi bu çöl gülü Zultanit.
Bu çölgülü, bu zultanit.
Aynı renkte olanları da var.
Ayırt etmesi çok zor oluyor.
Ali sen bilirsin böyle işleri. Bu taşların özellikleri oluyormuş.
Evet. Mesela pembe kuvars aşk taşı. Evin içinde.
Sen milleti böyle mi galeyana getiriyorlar? Orası mı?
Sen kızı böyle kandırdın mı la, aç taşı bak verdim bunu.
Yo. Mesela kehribarın şeyde kullanılmasının sebebi ateş kehribarının. Tesbihlerde böyle delikanlı adamlar falan kullanıyor ya.
Sebebi ne? Silah taşı mı o da?
Ananızın amından. Ananızın
Tamam kanka.
Oo.
amından.
Tamam okey, bir şey bize öğretmek istemiyorsan. Oğlum sana bir soru sorduk. Bilgili o. Ali.
<laughs>
Bir çocuk çocuk hareketleri yapmayı bırak. Bilgili o. Ali biz sana bilgili olduğun konuyla ilgili bir soru
Bunda daha salakça duruyormuş ama.
Ali inliyor amına.
Harekete bak.
Aynısı oluyor amına koyayım
Kaç yaşında adam
Yapıyor.
çocukla.
Kaç yaşında adam amına koyayım, yaptığı harekete bak. Oğlum harbi soruyorum, merak ediyorum. Gerçeklik payı var mı?
<laughs>
Oğlum gerçeklik payı var mı? Neye göre bu taşlar bir şey enerjisi veriyordu bilmem ne yapıyor.
Kanka spiritüalizm inanıyorsan var, inanmıyorsan yok.
Siz aptalsınız ya.
Cevap bu.
Ne? Hangi din dedin?
Din demedim.
Neyi dedin?
<laughs>
Sen,
Ne kafa?
<laughs>
Ali sen Müslüman değil misin Ali?
Spiritüalizm.
Kafam karıştı.
Din değil. Dinle alakası yok onun.
O ne?
Kemal karışmasın Kemal hayır.
Enerjiye inanıyor. Enerjiyle alakalı.
Enerjiye inanıyor musun sen Ali?
İnanıyorum.
Ben inanmıyorum.
Tamam ne? Çölgülü sana ne çağrıştırıyor çölgülü gelince? Tenine dokunursa çölgülü ne oluyor?
Çölgül. Tenine dokununca değil ki o.
Ne olunca?
Bakınca.
Bakınca da değil abi. Evde bulunması gerekiyor veya yakınında falan.
<laughs> Lazım.
Şey mi? Kaktüsün
Yakınında çöl gülü mü bulun?
Ya bu şey gibi Kemal.
radyasyon emdiği gibi mi?
Hı.
İnsanların enerjisi var ya.
Yok kardeşim yok.
Anlat oğlum, tam var. Var ya var
Yok dedi adam
Ha
demek ki.
bitirdi.
bilimsel değil ki, bilimsel değil ki.
Hayır hayır, bu adama göre var ya.
Yok.
Sen şimdi adama yok diyemez.
Tamam, ben Müslümanım, bana göre yok.
Abicim bak, sen kendi işinde dinini yine yaşa.
Sağ ol, tamam doğru diyorsun, sağ ol.
Bunu okey, ben doğru söylüyorsun. Ama bu adamın da kendi hani düşünceleri var ya.
Sağ ol.
Sağ ol.
Bu adam demiyor ki ben Müslüman değilim.
Aliizm dinliyoruz.
Bu adam demiyor ben dinsizim.
Alizm.
Adam ben böyle bir şeye daha inanıyorum diyor yani.
Kanka zaten spiritüalizm hiçbir dini yok saymıyor veya var da demiyor.
Ne diyor?
Evime pembe kuvars alayım da aşık olayım, dur.
Yani alakası yok onlarla. Çok ayrı. Evrendeki her şeyin enerjisi var diyor. Her şey enerjiden oluşuyor diyor.
Bak bu cyber taşak geçiyor ama. Anlamadan yine konuyu taş.
Geçerim kanka.
Keyracığım çok sağ ol. Teşekkür ediyorum. Tamam Ali.
Bu taşların enerjisi de yayılıyor ya etrafa aynı insanların gibi. Senin benim.
Tamam.
Yakınında olduğu zaman enerji alışverişinden kaynaklı etkileniyorsun.
Peki mesela evin buraya yakınsa, bunun hani çıkardıkları yere yakınsa evin. O zaman full mi enerji? Şu atıyorum bunun
Karman çorman mı oluyorsun bu diyorsun?
yani o mesela kuars, pembe kuarsın üstüne ev yapmışsın altında ama bilmiyor musun?
Hı hı.
Altında kuars olduğunu, o aşk evi mi orası mesela?
Hı hı. Ya böyle bir şeyle hiç karşılaşmadım ama teorik olarak öyle.
Siyah kuvars olunca korku evi yapıyorlar mesela Kemal'e.
Teorik olarak öyle oluyor, evet.
Allah Allah, enteresan bir olaylar ha. Ben merak etmeye başladım bu dönemde de. Bir bu taş mevzuları.
Ya şeyle ilgili mesela
Bir bu efendime söyleyeyim dünya bir şey dönüyor da geliyor da ay diyor bilmem ne retrosu falan.
günümüzde şey çok trend oldu ya sosyal medyada falan işte 777 şans işte bir şey istiyorlar.
O. Hı. Hiç bilmiyorum mesela. Ama öğrenmek istiyorum çünkü çok paylaşılıyor. Ne olduğunu bilmediğim için cahil de kalmayayım, bileyim.
He ya, dalga geçemiyorsun değil mi ne olduğunu bilmediğin için?
Keyracığım.
Örnek veriyorum, bir şey istiyorlar. Atıyorum araba istiyor.
Tamam.
Onu fotoğrafını koyuyor arka planına, çağırıyor falan filan.
Fotoğraf koymayla olmuyor. Öyle olmaz.
Bu aslında yani şey istediğin şey neyse Kemal.
Dur.
Tamam.
Ben şato yapıyorum arka planımı.
Örnek veriyorum ne istiyorsun? Araba mı istiyorsun Kemal?
Araba istersem alırım.
Spesifik bir araba söyle bana.
Spesifik. 911 istiyorum ben.
911. Ha, mesela enerji gönderiyorsun.
Aynen. 17 milyon lira. Bu herhangi bir enerji bunu gelmez.
Hayır, öyle göndermiyorsun.
17 milyon verecek bir enerji varsa söyle, hangi taşı gerekiyorsa alayım.
Fiilen bir şey yapmıyorsun.
Evet.
Onu isteyerek zaten istemsiz olarak sen ona enerji gönderiyor oluyorsun günlük hayatında.
Vay aman koyayım, ben ne diyorum bak enerjim nereye gidiyor, yayın açamıyorum ya.
Ama bunu <chuckles> ne kadar daraltırsan mesela 911 olarak değil de sadece şu model, şu renk, şu şekilde, şu 911 şeklinde enerjin daha dar bir alana dağılmadan daha dar bir alana gittiği için.
Tamam abi. <clears throat> Yeşil. Yeşil, kapalı yeşil, böyle hafif mat da olabilir. 2022 model 911. Targa'da olur.
Normal de olur. Direkt 911 turbo da olur.
GT3 olsun abi.
<chuckles>
GT şimdi enerjinin şeyi bölmeyelim. GT3 olmasın. Targa ya da Turbo S olsun mesela. Bu gitti mi şu an? Bu okey mi? Senin için.
Yıl.
21,
Ben
Ve gözünde canlanıyor mu?
22.
de yapabilir miyim?
Araba tam olarak canlanıyor mu senin gözünde?
Ben de yapabilir miyim Kemal?
Arabayı ben sana canlandırayım canım bunu. Sadece benim değil hepinizin gözünde bu araba canlansın.
Allah'ım 87 model çakal kasa M3.
Aa, hepinizin gözünde. Canlandırayım arabayı. Anlattım araba. <clears throat>
Ali peki Rabbine dua etmek varken neden taştan bekliyor arabayı?
Ya oğlum bak. Sen hala Cyber birebir şeye giriyorsun bak. Senin abi o kendi düşünce tarzın, onu koyacaksın bir köşeye. Bu adam da belki duasını ediyor. Bak öyle bir şey değil diyor bu.
Ben dediğim şey bu arabayı günlük hayat
Bu pezevenk işini garantilemeye çalışıyor ama <laughs> oradan da deniyor, oradan da deniyor. Bu hani
Ya oğlum günlük hayatında bu arabayı istiyorsun ya sen.
evet.
Sadece spesifik hep bu araba senin aklına gelsin. Gözünün önüne bu gelsin günlük hayatında bu. Duvar kağıdı koy, dövme yaptır falan değil. Yani tek bir alana gitsin enerjin, dağılmasın. Tüm 911'lere dağılmasın dünyadaki.
Tümüne dağılırsa, tümü benim olsa.
Enerjim bana Porsche 911 aldırsın ve götten sikilirim amına.
<laughs> Nasıl yani, bu ne demek şimdi?
Böyle bir şey olmaz. İmkanı yok. Hadi bir şey mesela desem bir 320 2012 inanacağım da anladın mı?
16 hem biraz kafa karıştırıyor değil mi mesela? Doğru diyor. Adam doğru diyor yani.
Ya karı kız ayıklamak için değil oğlum. Ben meditasyon falan da yapıyordum zaten.
Tamam o da...
<laughs> Nedense birden bırakıverdin Aliço'm. <laughs>
Ben yine mi? Yine çağırayım mı? Fatoş Hoca'yı çağırayım o zaman ben. Arayayım.
Hayır hayır
Tamam.
Gelsin.
tamam.
Geçen geldi çünkü.
Abi merak ediyorum. Bilmediğim bir konuyla ilgili bir şey öğrenmeye çalışıyorum. Chat sizde Allah Allah hemen tepki şey göster.
Ben sana öğreteyim mi Kemal'im?
Ne ya mesela 7 7 7 niye 7?
Hemen öğreteyim.
O 7'dan mı geliyor?
Dur. Ben sana taş mevzusunun...
Kumardaki.
Ben de kendi düşündüğümü söyleyeyim mi taş mevzusuyla ilgili?
Evet. Evet.
Söyleyeyim. Bunlar güzel gözüküyor. Ama mücevher yapılmayan taşlara biz bu insanlara nasıl kakalarız demişler. Güzel gözüken taşları topladığımız. Böyle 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 şeyler uydurmuşlar. Benim düşüncem de bu.
Katılıyor musun Ali?
Hayır tabii ki amına koyayım, o ne demek?
Katılmıyor abi adam.
Ben %100 haklı olduğumu düşünüyorum. Hatta böyle bu konuşmanın yapıldığını bile düşünüyorum.
%100 haklı olman için bunu kanıtlaman. Tamam, bu konuşmayı SS'de o zaman.
Tamam. Ben o zaman pembe kuvars alıyorum evime.
Al abi.
Ali ne kadar süre? Aşık olmazsam ama ananızı sikerim.
Pembe kuarsını alacak.
Pembe kuvars aşık olman için değil ki.
<laughs> Aşık olmazsa ananızı sikerim, nasıl bir şey şimdi yani. Alma o zaman amına koyayım yani.
Pembe kuvars aşık olman için değil. Aşk taşı öyle bir şey değil.
Ne aşk taşı ne yapıyor amına koyayım?
Evin içindeki sevgiyi, mutluluğu, huzuru, birbirine olan İletişimi güçlendiriyor. Çiftin. Çift olman lazım önce.
Ya hadi işine ya.
Şeyle ilgili var mı?
Ya bırak hele ya, bırak hele ya.
Böyle sabah baş ağrısıyla uyanıyorsun ya hangover'dan sonra. Mesela onunla ilgili bir taş, hani fiziksel bir hangover taşı gibi bir şey.
Hangover taşı. <chuckles>
Ya da böyle fiziksel bir rahatlama için hani çok yoruluyorum, yorgunum, bu yorgunluğumu alıyor bu taş gibi bir taş var mı?
Kanka ya taş senin yorgunluğunu alamaz. Bak taş.
İçki içme amına koyayım.
Bu bir taş.
Anam mısın babam mı?
Arkadaşlar.
Evet. Belli de olmaz.
Taş. Bu taş. Dokunduğunda seni şarj etmez.
Birinize ayık gelin ama bu yayına. Bir gün biriniz bu yayına ayık gelin ya. Ben bunu istiyorum sadece. Bunun taşı varsa da alacağım amına koyayım.
Ali siktir git. Seni hangi karınca sikti de paranı vermedi. Yat uyu kendine. Ne diyor ya? Resul.
Ne diyor? Ne diyor, oku bir daha.
93 tane mesajı var, bir dakika.
Oku bir daha.
Bu orospu çocuğunun 93 mesajı var, bir saniye.
Sövme adam sövme.
Ali siktir git, seni hangi karınca sikti de paranı vermedi, yat uyu kendine gel ama <chuckles> falan yazmış. Öncesinde de K-anal abi nasılsın yazmış.
Ben çok saygılı, saygım arttı Resul'e.
Abi oku, at bakayım Kaan. Taşın özelliklerini atıyor. At abi.
Sonra yukarıda mesajda vur anasını sik saldır falan yazmış ya.
Amatist taşı faydaları. Radyasyondan ve negatif enerjiden korur. Gözlere iyi gelir.
Ya o zaman atalım şeye. Ya kanka hadi.
Gözlere iyi gelir diyor abi mesela. Negatif elektrik yükü taşıdığından dolayı bedendeki fazla elektrik yükünü toplayarak beyin gücünü yükseltir. Mesela bu gerçekten doğru bilgi mi?
Ya madem negatif alıyor toprağa el bas. Böyle bir şey var mı ya?
El değil ayak o.
Penis büyüteni var mı?
Oğlum bilim konuşun bilim.
Vallahi çözemedim ya. Vallahi çözemedim bu olayı.
Kardeşim 3 çeşit, benim bildiğim 3 çeşit enerji var. Kinetik, potansiyel, nükleer.
Abi evrim ağacından geldi abi. Açıklama geldi. Evrim ağacından. Doğal taşlar gerçekten şifalı mıdır?
Hemen bakalım abi. Bu.
Sahte çıktı. Ne gülüyorsun oğlum? Sahte çıktı ha, şeyde sahte çıktı.
Tamam kan. Evrim abi ne derse o.
Adamın adı Evrim değil, orospu çocuğu Evrim ağacı.
Adı Evrim değil mi?
Ben size bir şey okumam da öğrenmem de.
Bu arada Zultanit'i toplayamıyoruz arkadaşlar. Yasal olmadığı için biz bulduğumuz bütün Zultanitleri
Biz boşuna tartışmışız.
Bir dakika.
Space'e bassan söyleyecekmiş.
Yasal değilmiş. Zultanit ne? Niye yasal değil? Psikolojiye iyi geliyormuş.
Ya Kemal.
Ali göt oldu Ali.
O zaman akıl hastanelerini Zultanit'ten yapalım amına koyayım.
Arkadaşlar. Allah Allah. Ben burada sizi bir yere, ben adam soru soruyor cevaplıyorum ya.
<laughs> Ali göt oldu diyor.
Mal mısın amına koyayım?
Kemal'in psikolojiye iyi geliyorsa akıl hastanelerini Zultanit'ten yapalım.
Abicim ben bir şey demiyorum ya.
Ali sessiz olur musun? Rahatsız oluyorum ben. Sen siktir olup gidebilirsin kardeşim, rahatsız oluyorsun. Yani çok ciddiyim. Siktir olup gidersin, bir daha da yayına da gelmezsin. Yarak kafalı seni.
<laughs> Bak arkadaşlar, adamı sinirlendirmeyin. Adam taşın enerjisini olduğunu düşünüyorsa taşın enerjisi olduğunu düşünür.
O onun hastalığı arkadaşlar.
O onun kendi psikolojik rahatsızlığı.
Ali sana 3 ön Zultanit yazdı.
Sen kimsin? Ben Kemal izliyorum. Kemal'im, sen yayını açmadan önce beni spesifik olarak arayıp yayına çağırıyor musun?
Çağırıyorum.
Tamam. Siktir olup gidebilirsin kardeşim.
Kimle sen kavga halindesin şu an?
Abi biz seni izliyoruz, bu niye konuşuyor? Ananın amından konuşuyorum kardeşim.
<laughs>
Kardeşim benim diye bir de insan.
Taş Ali yazmış ya.
Abicim bakın chat. Bir suç alın kendinize. Adam diyorum ki size. Adam bireysel olarak bunun var olduğunu düşünüyor. Ve biz de bunun sonucunda bu adama böyle bir şey düşünemezsin. Kesinlikle düşünemezsin de diyemeyiz yani bence. Şahsen.
Ali, Satürn enerjisine inanıyor musun?
Bir saniye ya.
Dur birini banlıyor.
<laughs>
Ali, gezegenlerin senin üstüne enerji olarak etkisi olduğuna inanıyor musun?
Yok.
Taşın nasıl inanıyorsun?
Öbürü de taş parçası baktığında totalinde.
He, kocaman taş hem de.
Kocaman taş.
Senin de anan Satürn'e kocaman bir taş dedin ya amına koyayım.
Ne orospu çocuğu, bulut mu?
<laughs> Aptalız hepimiz, aptal sürüsüyüz.
Tamam, saat 00:08 sik gibi fikir belirtenleri chatten banlıyorum.
<laughs>
Uyarımı yaptım.
Devam.
Göstermek için.
Şimdi sadece şu elinizdeki zultanitten bahsediyorum. Bu yaklaşık bir 7-8 gramdır. Bu haliyle koleksiyonerlere verecek olursanız işlenmemiş haliyle ortalama 1500 lira civarında. Bu taş işlenir de belli bir marka altına gelir. Karatı
Senin ama Cyber hiçbir gezegene amına koyayım şeyin yok ha. Saygın yok.
Eyvallahım yok, gördün değil mi?
İnancı da yok.
<laughs> Hiç yok amına koyayım. Sende de eksik olan bu.
Ya neyine baba, ben dünyalıyım. Dünyaya saygım sonsuz.
Ne var diğerlerine de amına koyayım biraz şey göstersen.
Bana ne oğlum diğerlerinden?
Allah Allah. Yarın bir gün gidilir gelinir sonra gitmek istersin ama.
Yok.
Oğlum yarın bir gün gidilir gelinirse burayı klip alın amına koyayım, bunu göndertmeyelim lan.
Ya gitmeyeceğim babacım ya, Allah Allah.
İlk gideceklerden de bu ha. Çünkü orada club falan yok ya, daha ilk kez kuruluyor.
Ya.
Orada yaşam. Bu ilk club orada kurmaya çalışır ki insanlara bir eğlen.
Ya kendi kendime eğleneyim amına. Tabu Plüton yarrağa bak. Böyle bir şey.
<laughs> Tabu Satürn.
en düşük 150 dolar.
1 gramın 5'te birini 150 dolara satıyoruz. Bu elimdeki 8 gram. 6000 dolar şu.
Dünyada sadece bizim ülkemizde çıkıyor. Sultanlar bunu kavuğunun üzerine ve saray erkanı bunu kavuğunun üzerine takarmış.
Aa, sadece bizim ülkemizde çıkıyormuş.
Oha.
Enerji ve şifasına inandıkları için talep var.
Yanınızda bir dağ varsa bir bakın bakalım, güzel taş varsa hocam gidin bir dükkan açın yani.
Bak enerji ve şifasına inandıkları için talep var, gördün mü? Benim tezimi destekliyor. Gerçekten talep oluşturtmak istemişler, anladın mı? Bir sike yaramıyor yani. Kanıt yok hiç.
Insta mesaj durumuna 21 santim kalp yazmışsın Kemal, onu silsin. <laughs> Ya Çağrı, onu sadece beni takip eden ve benim takip ettiğim arkadaşlarım görüyor. Amına koyacağım seni ha.
Şu elimizdeki taş dünyada sadece Türkiye'de çıkıyor. Elmastan daha nadir, elmastan daha pahalı.
Allah Allah.
Tabii biz bunu şimdi almayacağız.
Ata.
Doğasına bırakacağız.
Bu arada bizim önceki videodan sonra
Elmasın daha
Bak abi yerini
Kahramanmaraş'ta taş
pahalı almıyoruz.
kesiyor, bak alacak abi.
kalmamış. Sömürmüşsünüz arkadaşlar. Birer tane alaydınız.
Bakın bu arada burada çok fazla zultanite benzer taşlar var bu yerde. Selenit.
Bak hocam şöyle zibil milyon tane var.
Bir taş çok benziyor.
Ali vallahi biz seni bu konuyla ilgili yargılamıyoruz ha.
<laughs> Kesinlikle.
Biz bireysel olarak biz arkadaşımız buna inanıyorsa inanabilir abi.
Kanka siz
Hatta Metin taşı alacağım evime gidip.
Metin taşı bir taş mı?
beni zaten kanka yargılayabilecek konumda değilsiniz ki.
Bak ben ne yaptım şimdi, bana sinir oldun. Böyle laf söylüyorsun. Belki benim kalbim kırılacak şimdi bu lafa.
Ya kanka sen soru soruyorsun, ben sana anlatıyorum.
Tamam, ben kötü bir şey mi dedim sana?
Bunun suçlusu da sen oluyorsun.
Ben nasıl suçlusu oluyorum ya?
Yani yazılan her şeyin suçlusu bence sensin şu an.
<laughs> Ben niyeyim abi?
Çünkü senin yüzünden
Bu konu buralara mı geldi?
Evet.
Ben de inanıyorum abi artık taşa.
Orası şöyle, taşa ben de inanıyorum, var.
Bu arada Fatoş sen ben oturduğumuzda ben bunu anlatacağım. Sen de yarrağı yedin orada yani.
Ne? Ne taşa
Kemal'e bahsediyorum.
<laughs>
inanmıyor diye mi anlatacağım?
Hayır, taşak geçmek için
Fatoş'un verdiği tepkilere göre en büyük taşçı falan olabilirim, öyle söyleyeyim. <laughs> Ben bir araştırıp okuyup gideyim bu toplantıda.
Kemal Fatoş Hoca geldiğinde benim cahilliğime şok olmuştu, hatırlıyor musun?
Harbiden. Oğlum neyi dediniz kıza, neler sordunuz amına koyayım. Normal yani.
Ya dedim ki oturup om yapmak gerçekten enerji mi veriyor yani? Ben ona da inanmıyorum baba, ben inanmıyorum. Ben inanmıyorum yani. Kimse kusura bakmasın. Bir kan içine.
Sen hiç Cuma'ya gittin mi?
Ne alakası var ya bunun?
Bilmezsiniz abi işte. Bilmezsiniz abi.
Lan ne alakası var?
Gitmeden görmeden bilmezsin abi.
Selenit para etmiyor mu?
Selenit bunun gibi para değil. Ufacık Zultanit'e 1000 lira verirken bunun belki 10
Cuma'ya gidemez çünkü perşembeleri dostu çalıyor. <laughs> Cuma'ya kalkamıyor, anladınız mı? Aslında Cyber hani Müslüman değil değil. Aslında perşembeleri bizim Özcan çaldığı için sabah 6'da falan çıkıyorlar oradan. Biz zaten uyku uyku bilmem ne derken o uyanamıyor o gün. Cuması yok. Daha kaçta bugün 8'de uyandı işte.
kilosuna 1000 lira vermeyecek. Şuradan aşağıya doğru inelim.
Hastayım çünkü yatıyorum.
Burası işte Selenit'in ve Zultanit'in diasporun bir arada
Hiçbir yere gitmedim dün.
Taşlara inanan arkadaşlara elimde çok güzel bir boğaz
alayım kardeşim ben onu ha.
olduğu bir toprak. Şimdi
No, direkt giriyor muyuz buraya? Daha derinde mi olur, yüzeyde mi olur peki?
yüzeyde de olabilir, doğru derinde de olabilir. Yani şu şekilde kazacaksın.
Paraya ihtiyacı var galiba kardeşim.
Normalde işte insanlar bunu hemen bulurlar sanıyor ama o kadar kolay olsaydı.
Sat onu bana. Cebine biraz para girsin.
O gün şanslıydık.
Bak şu şeyin olduğu yer Orkun.
<laughs> Yayıncı söyleyen parası vardır.
Bu selenit. Bakın şöyle bulmuşuz. Şuraya koyalım. Şöyle yavaş yavaş bu.
Biliyorum.
Tamam.
Şimdi aynı renk hemen hemen toz toprak olduğuna
Sen şimdi diğer yayını izle ne oluyor? <laughs>
<chuckles>
Hata. Hata, büyük hata.
görmek öyle zor ki.
Ya dünyanın en keyifli işi ya.
Diyorum koruma taşı alır, hiçbir şey olmaz.
Samanlıkta iğne aramak gibi. Ama bulunca çok seviniyorsun. Çok güzel o yüzden.
Gel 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 gel. Gel gel gel. Al bakayım.
Aha.
Güzel mi?
Evet bu Zultanit. Oo. <laughs> Hadi be.
Aha, hadi bakalım. Abi ne kadar ediyor bu?
Bu haliyle 1500 lira abicim. Bu
Ama şöyle bir şey yol açıyor olabilir Cyber. Taşı aldın. Çok istediğin şeylerin üzerine daha çok gittin. Bunun için de çabaladın ve çalıştın. Ve günün sonunda oldu. Belki de o istediğin olsun diye kendini zorladığın şey için bir amaç, bir araç oluyordur. Amacın için bir araç oluyordur belki.
Ne anlatıyorsun bro sen?
Ya yarrak 2 saattir anlatıyorum, bari anlamadım diye başla desene. Başa o zaman alayım. Bitince niye ne anlatıyorsun diyorsun.
Hayır tamam. Öyle olmuyordur. Devam edelim videoya.
Seninle tartışan da sikeyim bir daha ya. Bir daha sana laf anlatmaya çalışan da sikeyim bir daha ya.
Ya bu tartışma değil ki. Ya bu tartışma değil ki babacım.
Yani bilimsel kanıtlarla gel bana, anladın mı?
Abicim ben sana bir şey sunuyorum. Bak kardeşim şimdi bilimsel kanıtlarla geleceksek. <laughs>
Bu kesildiği zaman dağılmaz. Çok iyi bir kaliteye sahip. Şu taş işlenebilir bir taş. İşlendiği zaman ortalama iyi bir marka altında güzel bir takıya döndüğü zaman ortalama 25.000 TL gibi bir rakama satılır. Şuraya doğru yavaş
Ali'nin de gece gece moralini sikip attınız. Eyvallah chat, sağ olun. Vallahi ben size daha da diyecek ha bir şey bulamıyorum.
Tamam Ali'cim, ben sana Zultanit toplayacağım.
yavaş bulduğumuz yer bura. Buralara doğru yavaş yavaş kazalım.
Ulan bizim Minecraft
Aynen.
Mehir Tekin 51.
yapıyoruz şu an.
Ali'yi bir daha Tabii.
Aha abi şu ne? Oo Sultanit!
Tabii beyefendi, başka götünde siktirsin mi yayında Kemal? Adamın isteklere bak ya.
Ali Kalp'e dönerse bir de bunun üstüne bu kadar kavgalaşmanız, bu kadar şeyin üstüne vallahi artık kapatır siktir olur giderim bak yayına. Vallahi tartışıyorsanız da düzgün tartışın abicim. Ne buldu bu adamlar? Neye bu kadar?
Sultanit mi?
Oha bu ne ya? Abi Zultanit tabii lan.
Hocam bir dakika, büyük bir Zultanit bulduk.
Dragonit buldu. Ha Sultanit.
Zultanit'le bu birbirine çok yakın bakın.
Arkadaşlar Zultanit bu, Selenit bu.
Normalde. Bu.
Zultanit çok para ediyor, Selenit az para ediyor ve bu güzel bir Zultanit'e benziyor abi.
Neresi yakın abi?
Çok güzel. Ne yaparsanız yapın çizemezsiniz. Sertliği yüksek.
Bu ne kadar eder abi? Bu gramaj
Abi
Oğlum bu elmas gibi bir şey mi lan?
Aa çizemezsin diyorum, ne yaparsan yap. Abi versen çizebileceğim mi? Çok merak ettim. Çakıya ne yapabilir?
Oğlum var mısın? Sen hiç çakıyı elmas kesmeyi denedin mi sen hiç?
Dur deneyeyim. Bekle.
olarak büyük çünkü
Vereyim.
Onu kesecek şey yok abi.
<laughs>
yani.
bu çok para eder. Bu işlendikten sonra hiç yoksa 70-80 bin liralık bir zultanit olabilir.
Ne?
Ama kırılmazsa iyi bir marka altına, ama bu haliyle de en kötü ihtimal bir 6-7 bin lirası.
Şu.
Bu bak bu yağmurlu ortaya açığa çıkmış ve tertemiz, görüyor musun?
Bu ne oğlum?
Tamam zaten şöyle aşağıya doğru yavaş yavaş yuvarlayalım. Kocaman bir parça yani.
Oy o ne?
Aha abi.
He,
Ama ya bir şey
Abi onu boş ver.
ananı sikim dağıldı.
Bir tane daha kocaman Zultanit buldum sen. Ayağımı boş ver abi.
Kardeş sana yemeği vereyim ben de.
Abi o ne? Kocaman bir Zultanit daha. Abi kaç para ediyor?
Oo, abi bu dediklerimizi ikiye çarp işte. Şurada renk oyunlarını görebiliyor musun?
5
14.000 lira mı ediyormuş?
Ben taş almaya gideceğim. Bunu toplamak yasak ama ya işte. Ciddi bir şey soracağım.
Önceden koymuşlar, çok kolay kırıldı taş amına koyayım. Oğlum bir kil dedi ya adam. Allah Allah. Şu YouTube oldu mu da sıfır güven insanlarda ya. Zamanında nasıl içerikler gördüyse gerek kimse inanmıyor amına koyayım.
Ben bir şey soracağım ciddili Kemal'im.
Sor kardeşim, cevaplayayım.
Bu gerekli izinleri alıp vergisiyle falan toplayabiliyoruz mu mesela bu yasaklı taşları, tuşla mı?
Ben baktım, ruhsat gerekiyormuş onun için.
Ha tamam, ruhsat varmış.
Ruhsat gerekiyor kardeşim.
Aynen.
5 dakika oldu, 5 tane bulduk yine.
Şimdi Yusuf Hocam da bu işte çok iyidir.
Ali senin ruhsatın var mı? Tamam abi, okey. Yine suçlu ben olurum.
Yine arkadaşına cevap verme, tamam Ali.
Şimdi bir şey. Yok yok, ben suçlu ben olurum günün sonunda. Ben o yüzden kapattım abi konuyu.
Gelen pakete bak.
Herkes burada bir şey söyledi, söyledi, söyledi. Ben bu adamı savunmaya çalıştım. Yine sikilen ben oldum günün sonunda. Ali Kalp şimdiden. <laughs> Şimdiden bir Ali Kalp atın garanti.
<clears throat> Var kardeşim ruhsatım. Evet. Başka soru?
Garanti. Bu piç beni de banlar kendi kanalımda. <laughs>
Var ruhsatım.
Bak Tweet demiş ki Ali ben gerçekten inanıyorum. Zaten böyle taş olaylarını çok merak ediyorum. Ali bir gün taşları anlatacak olursan dinlerim demiş. Adam.
Kanka siz anlamadınız.
O kim onu diyen?
Ben taşa inanmıyorum.
Tweet you.
Tweet diyor. Mal mısın oğlum?
Ya
Ben taşa inanmıyorum. Ben enerjiye inanıyorum.
adam enerjiye inanıyormuş oğlum. E sen niye sabahtan beri taşa inanıyor gibi duruyorsun?
Taşların da enerjisi var ya.
Ama senin tipine bakınca taşa inanıyor gibi de
Kemal abi yayına gel.
Kanka hayır.
duruyorsun.
Siz mal olduğunuz için
Putperest.
Evet.
karşı tarafta birisi bir şey konuştuğunda anlayamıyorsunuz tam olarak.
Anlayamıyoruz tam olarak.
Birinin size böyle tane tane kelimelerinden cümleleri ayırarak anlatması gerekiyor.
Bak ya negatif enerji verdik Ali'ye. Durduk yere.